Baba bak baba, e, bu prensesimin yüzüne bak. Çok tatlı, şuna bak ya. Bak böyle bir hayran olabilir mi canımın içi? Bak bastığın yerlere canım olsun bir tanem.
Saçımı bozma.
Çok güzelsin. Baba şu prensese bak. Gerçekten harika değil mi? Hem de prensese benziyor. Ay benim canım. Sen e, büyüdüğünde ne olacakmışsın? Büyümüşsün canım. Bastığın yerlere güzelim olsun. Bak sana böyle bir anneye inanamıyorum. Gerçekten harikasın, muhteşemsin. Bir daha anlaşalım, tamam mı? Bir daha yapmayalım.
Seni çok seviyorum.
Çok sen çok seviyorum ben.
Saçımı bozma aşkım.
Ben de seni çok seviyorum bir tane.
Baban peki yakışıklı mı baban?
Babacığım sen de çok yakışıklısın, merak etme. Sen şu kadar yakışıklı.
Annen peki?
Bu kadar çok güzel.
Caner? Caner ne kadar yakışıklı? Olur mu? Sen çok güzelsin. Teşekkür ederim oğlum.
Canım anneciğim.
Saçımı bozma.
Arkadaşlar e, YouTube'a kanal olmaya e, abone olun. E, bizim filmlerimizi de açın. Bu filmdekiler güzeldi değil mi? Şu an kapatıyoruz. Bıp.